O kadının yanına gitsen. Niye geldin ki? Geri dön metresinin yanına.
Asuman beni dinle.
Neyini dinleyeceğim ben senin? Ona nasıl baktığını gördüm. Yıllardır bana öyle bakman için bekliyorum.
Yapma, bilmediğin şeyler var.
Hayatımı seni beklemekle geçirdim. Beni seveceğin günü bekleyerek yaşadım. Meğer hayatında başka bir kadın varmış.
Asuman hiçbir şey bilmiyorsun. Benim İstanbul'da bir hayatım var. Bu iki hayat arasında boğuluyorum artık.
Her şey gün gibi açık işte. Sen gününü gün ediyormuşsun İstanbullarda. Bense ömrümü adadım sana. Hayatımı verdim sana.
Yeter. Yaşananların bedelini bir tek sen ödemedin.
Niye cevaplamıyorsun? Açsana. Ne duruyorsun? Konuşsana metresinle. O kadın arıyor değil mi? Açsana telefonu. Söyledim karıma de. Karım onu aldattığımı biliyor de. İkimizi gözleriyle gördü desene.
Müsait değilim Leyla. Sonra ararım ben seni.
Menderes, kapama. Menderes dinle beni. Alo, alo. Allah kahretsin. Sonrası mı kaldı be Menderes? Aç, ne olur aç. En sonunda geldi Menderes. Leyla da her şeyi öğrenmek üzere.
Asuman. Lütfen kendine gel artık. Bunu daha fazla erteleyemeyiz. Konuşmamız lazım.
Konuşacak ne kaldı ki? İstanbul'a gitmek zorunda olduğunu, metresinin kollarına atılmak için sabırsızlandığını mı söyleyeceksin bana?
Asuman. Leyla benim metresim değil. Sana bunu anlatmak için geldim.
O kadar samimiydiniz ki. 4 yıl geçirdiğini söyledi seninle. Bana doğruyu söyle. O kadınla ilişkin yok mu? Yalan söylüyorsun. Metresin o senin. Yoksa beni İstanbul'da tanımazlıktan gelmezdin.
O benim metresim değil.
Değil.
Metresim değil. O benim karım.
Ne?
O benim karım Asuman.
Hayır. Yalan söylüyorsun.
4 yıldır evliyim ben.
Senin karın benim.
Ben seni boşadım Asuman.
Susar mısın? Susar mısın? Sus artık lütfen.
4 yıl evvel senden iş için aldığım vekaletle boşadım ben seni. Anlatamadım. Üzüleceksin diye söyleyemedim. Yeminimi tutmaya devam ettim. Ama artık yetti. Daha fazla sürdüremeyeceğim bu oyunu.
Olamaz, bana yalan söylüyorsun. Bana bunu yapamazsın sen. Senin karın benim.
Anla artık lütfen. Sen benim için abime verdiğim bir yeminden ibarettin. Ben seni 4 yıl önce boşadım. Anla artık.
Yalan de bana. Yalan olduğunu söyle. Yalvarırım.
O benim karım Asuman.